Mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün patlıcan karnıyarıklık yapacağım, buzluğa atacağım. Öncelikle başlarını soyup böyle bir alaca şekilde soyacağım. Sonra ben bunları şey tuzlu suya yatıracağım. Bu sefer buzluğa koymayacağım, konserve yapacağım. Alaca şekilde bir de bir ortaya çizik atacağım. O kadar fazla şey yapmıyorum. Tuzlu suda bir, bir saat bekleteceğim acısı çıksın diye. Böyle ortalıyoruz. Buradan da bir çizik atıyorum. Ben bunu tuzlu suya şimdi yatıracağım. Bu kadar. Patlıcanlarımı böyle suya koydum, üstünde kapattım. İyice bir acısı çıktı. Şimdi ben bunları yıkayacağım. Bezin üzerine alacağım, kurusun. Bir buçuk saate yakın beklettim. Sarısı da çıktı. Ocağıma yağ koydum. Şimdi yağımı ısıtıyorum. Patlıcanlarımı kızartacağım Allah nasip ederse. Şimdi patlıcanlarımı koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tabii yağ sıçrayabiliyor. Ona göre dikkat edelim. Dikkatli koyalım. Suyunu kuruttum ama ister istemez yağ sıçrayabiliyor. Bunları böyle her tarafını çevire çevire kızartacağım. Kızardığı zaman daha lezzetli. Bunları öyle kenarlarını kızarta kızarta çeviriyorum. Şimdi kızaranları alıyorum. Böyle nar gibi kızardı. Bunları kızaranı alacağım, kızarmayanları atacağım, duracak. Kızarttığım tencerede domates, iki kilo yakın domatesi rondodan geçirdim. Kabuklarını soymadan püre haline getirdim. Bunu da koydum kaynasın. Onları içine yerleştirdim. Bunu da hemen üstüne dökeceğim. İçine de asitlenmesin diye iki tane küp şeker atıyorum. Bir tatlı, bir yemek kaşığı kadar da tuz atıyorum. Direktmen içine dökeceğim. Bu böyle bir kaynasın. Çok kaynatmaya gerek yok. Bir kaynar vurduktan sonra kapatacağım. Bir iki yani beş dakika kaynatacağım daha doğrusu. Patlıcanlarımı böyle hepsini yaptım. Şişelerimi de yine kaynar sudan geçirdim. Hepsini böyle kaynar suya soktum, yıkadım. Şimdi bunları Bismillahirrahmanirrahim tek tek içine dolduracağım.
İster iki tane, ister üç tane, o senin isteğine bağlı. Ben dörder tane koyacağım. Sığdığı kadar daha da doğrusu. Böyle güzelce içine yerleştiriyorum. Bu şekilde dört tane yapacağım. Üzerine de kaynattığım sosu hemen dökeceğim. Ağzını kapatacağım. Ama ben bir daha kaynatacağım. Her ihtimala karşı. İyice bir tutması gerekiyor. Böyle dört tane koydum. Bu kadar yeter. Dört tane yeter. Ben hazırladım. Şimdi hepsinin içine koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve çok da katı yapmadım. Çünkü katıya gerek yok. Biraz sulu olsun. Hepsini aynı şekilde. Konservelerimi şimdi domateslerini içine dökeceğim böyle. Hepsini aynı şekilde dolduracağım. Hepsini doldurdum. Yanlarını da alıyorum. Şimdi kapaklarını sıkı sıkı kapatacağım. Böyle bir az bir suyla kaynatacağım. Emin olma için. Biraz bunu beklettiğim için soğuyup, o yüzden kapakları tutmazsa iyice bir kaynattığımı daha emin oluyorum. Hepsini aynı şekilde kapatacağım. Dört tane oldu benim. Şimdi bunları koydum. Böyle bir yarım saat kadar kaynatacağım. Daha rahat olsun, daha emin olayım tuttuğuna. Bir yarım saat kaynatacağım. Ondan sonra da kaldıracağım. Evet arkadaşlar, böyle yarım saat kaynattım. Şimdi böyle hemen sıcak sıcak kapatacağım. Ama yine bir iki üç gün ben e, böyle tepsinin içinde bekletiyorum. Hani tutmayabilir, e, çözülebilir, o yüzden en güzeli böyle birkaç gün yerine koymuyorum. Böyle üzerini kapatıyorum. Tepsinin içinde bekletiyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, Allah'a emanet olun. Beğenip paylaşmayı da unutmayın. Hoşça kalın.